Ben de geliyorum Muzaffer.
Şu an. Keserler.
İkiniz girin pusun hatta ormanında varsa Cyrus'ı da yanında götürürsünüz.
Aynen öyle geliyorum, bekle biraz.
Ben de afiyet ederim sonra.
Bana gel, bana gel, bana gel.
Geliyorum Muzo. Kaç biraz.
Kaçmam lazım kanka, biraz yardım.
Güzel. Aldınız Orabin Orabin oyna.
Güzel güzel, aldık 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 aldık. Alamadık. Ananız.
Amına koyayım Kassadin geliyor.
Ya kanka. Kassadin de geldi ya.
İyi Kha'Zix.
Kassadin de geldi.
Aa, vallahi kötü sattık ya.
<clears throat>
Çok rahat alacağımız yer.
Kassadin gelmese alırdık ya.
Alırdık zaten. Bu Sylas çok şanslı biri ya. Vallahi bak. Bal akıyor. Benim item bitmedi ki kanka.
Ohoho. Ne yaptın ya? Ohoho. Helal lan sana.
Hayatımın en zor frenzy'ydi.
Kapıyamıyorum. Kapıyamıyorum CTRL X'i. Helal sana.
Hayatım.